Bu videoda Libraesva E-mail Security Gateway'in API entegrasyonundan bahsediyor olacağım. Burada öncelikle 22.12.2024 tarihiyle 5.3.14 sürümünü kullanıyor olmaktayız ve şu anda API entegrasyonu bu sayfa üzerinden gidebilirsiniz. Bu sayfaya da bizim ilgili Libraesva'mızın FQDN adresini veya IP adresini girdikten sonra yanında API V2 sekmesine gittiğinizde bu arayüzle karşılaşıyor olacaksınız ve üreticinin desteklemiş olduğu API entegrasyonunun özelliklerini bu sayfada bulabilmektesiniz. Daha sonrasında buradaki özellikleri kullanabilmek için öncelikle bir authorize almamız lazım ve burada bizden bir token istemekte ve kullanıcı adı istemekte. Bunu da hemen Libraesva'nın arayüzüne geldikten sonra admin area kısmından Authentication altındaki User Management'a geliyorum ve burada bir tane API User'a giriyorum. Daha sonrasında bir API User oluşturacağım. Ben şu anda halihazırda oluşturdum. Oluşturabilmek için New butonuna tıkladığımızda sizden bir kullanıcı adı girmenizi isteyecektir. Daha sonrasında ilgili kullanıcı adını oluşturduktan sonra kesinlikle size vereceği tek seferlik bir şifreyi, buradaki tek seferlikten kastım tek bir defa görüntüleyebileceksiniz. Daha sonrasında oradaki şifreye bir daha erişemeyeceksiniz. Bu yüzden kesinlikle şifreyi bir yere kaydedin. Daha sonrasında o şifreye erişemeyeceğiniz için tekrardan bir user ve full name oluşturmanız gerekecektir. Bu yüzden bu şekilde devam ediyorum. Daha sonrasında ben bugün blocklist özelliğini kullanıyor olacağım. API entegrasyonuyla bir blocklist eklemeye çalışacağım buraya. Hemen buraya geliyorum. Content analiz altındaki Welcome list ve blocklist olarak geçmekte. Buradaki blocklist'e geldikten sonra şu anda bu sayfanın boş olduğunu görüntüleyebilmektesiniz. Ben hemen bir basit bir Python koduyla, tabii ki buradaki username'im aynı ama parolasını bu şekilde vermeyecektir size. Daha karmaşık bir parola verecektir. Onu buraya girerek bir response ve request tarafındaki kullanarak import request diyerek buradaki API entegrasyonunu kullanıp token'ımı aldım ve token'ımı şu anda bir yere kaydettim. Bu token'la birlikte ve kullanıcı adı ile birlikte giriş yapacağım buraya. Hemen authorize diyorum. Burada token'ımı ve user'ımı buraya girip çok kısa bekletiyorum. Evet, token'ımı buraya girdim. Daha sonrasında API key kısmında burada varsayılan olarak bir admin kullanıcımı giriyorum. Bu Libraesva'nın kuran herkes de varsayılan admin olarak gelmektedir. Bu kullanıcıyı kullanabilirsiniz. Daha sonrasında authorize dedikten sonra burayı kapatıyorum ve şu anda buraya girmiş bulunmaktayım. Girdiğim bilgilerin doğru olup olmadığını nasıl göreceğimi buradaki herhangi bir şeyi kullanarak görüntüleyebilirim. Tabii ki bir öncesinde Authentication ile ilgili de belli başlı şeyler vardır burada. Ben buraya tıkladıktan sonra size burası varsayılan try it out olarak gelir. Try it out olarak geldim, tıkladığımda buradaki girdileri ve nereye istek yapacağımı ve bana çıktısının ne olacağını söylüyor. Ona göre bir kod yazıyorum. Bunu istediğiniz dilde yapılandırabilirsiniz. Ben Python'ı kullandım. Daha sonrasında burayı kapatıyorum. Ben block listi kullanacağımı söylemiştim. Hemen yukarıya gelip block listi buluyorum.
Şu anda elimde bulunan USOM listesinin günlük olarak zararlı eklenilen domainleri, IP adreslerini indirip daha sonrasında API entegrasyonu ile birlikte günlük olarak benim Libra'nın arayüzüne eklemeyi düşünüyorum. Burada daha sonrasında zaten blok listemi otomatik olarak eklemiş olacağım. Ben post isteğini açtığımda burada try it out diyorum ve buraya ali.com diyorum. Burası default olarak kalabilir. Default. Envelope da false kalabilir. Burayı JSON hale çekiyorum. Execute ediyorum. Ve şu anda eklediğini söylüyor. Hemen gelip kontrol ediyorum. Sayfayı yenilediğimde evet, ali.com'u eklemiş ve benden şu anda apply bekliyor. Tabii ki bu apply'ı de otomatik bir şekilde API entegrasyonuyla yapabilirsiniz. Onun da hemen üst kısımda nasıl yapılacağına dair bilgilerini mevcut. Daha sonrasında ben hali hazırda kullanmış olduğum USOM günlük zararlı indirme.py isminden ilgili adresten USOM'un yine API'sini kullanarak benim C diziminin altında USOM 9 diye bir klasöre günlük olarak indirmesini bekliyorum. Şu anda bu kodu çalıştırıyorum. Kod çalıştı. Hemen ilgili dizine gidelim. USOM 9'un altına geldiğimde bakın şu anda saat 19.13, 19.14. Burada 22.12.2004 tarihinde buradaki zararlı domainleri indirdi ve bu şekilde kaydetti. Şu anda benim bu domainlerim burada kayıtlı durumda. Daha sonrasında blocklist ekleme komutuyla birlikte hemen aşağıya geliyorum. Burada bu şekilde eklediğim tarihte bunu değiştirdim. Tabii ki bunun ismini sürekli olarak bu şekilde vermesi sizin bir sonraki günde çalıştırdığınızda bu komutun çalışmaması demektir. Buradaki ismini sizin bu şekilde değiştirmeniz gerekecektir. Şu anda bunu geldim. Daha sonrasında burayı da çalıştırıyorum. Evet, şu anda eklemeye başladı. 178 tane adresin olduğunu söyledi. Şu anda buradaki verilen hata kodunun çok bir önemi yok. Buraya geldim. Tekrardan buraya gelip başlattığım zaman şu anda listeye eklemeye başladığını görebilirsiniz. Daha sonrasında en son bitiminde Apply Pending Change isterseniz kendiniz manuel, isterseniz de yine onu API entegrasyonu ile birlikte yapabiliyorsunuz. Burada son olarak söylemem gereken bir durum olması gerekirse token alma isminde eğer burada sertifikasına güvenemiyorum gibisinden bir hata çıkartırsa size çalıştırılan kodda burada Python'ın işte SSL sertifikasını göz ardı et olarak kullanabileceğiniz bazı kütüphaneleri mevcut. Bundan faydalanabilirsiniz. Ben şu anlık kodu durduruyorum. Bütün API entegrasyonlarını bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.